Katil İsrail Gazze şeridine yönelik saldırılarını 7 Ekim 2023'ten bu yana aralıksız şekilde sürdürüyor. Dünya 241 gündür Orta Doğu'nun terör devletini durduramadı. On binlerce canın yaşamını yitirdiği Gazze kelimenin tam anlamıyla enkaza döndü. Hukuk tanımaz İsrail vahşetin boyutunu her geçen gün biraz daha artırıyor. İsrail ordusu gece boyu Gazze'nin farklı noktalarına bomba yağdırdı. Refah kenti tam bir hayalet şehre dönüşürken katil sürüsü Gazze şeridinin orta kesimlerine hedef aldı. İsrail ordusu gece Ez-Zevaide'ye saldırı düzenledi. Saldırıda aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda kişi öldü veya yaralandı. Yaralılar Aksa Şehitleri Hastanesi'ne getirildi. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 15.328'i çocuk, 10.171'i kadın olmak üzere 36.500'den fazla Filistinli şehit olurken yaralı sayısı ise 83.000 sınırına dayandı. Gazze'de ateşkes çıkmazındaysa çözüme henüz varılamadı. ABD Başkanı Joe Biden geçen cuma kalıcı ateşkes ve tüm rehinelerin serbest bırakılmasına ilişkin 3 aşamalı yeni bir ateşkes önerisi açıkladı. Ateşkes planı İsrail ordusunun Gazze'den çekilmesini, insani yardımların artırılmasını ve düşmanlıkların kalıcı olarak sona ermesine giden yolun kurulmasını içeriyor. Teklifin açıklanmasının ardından gözler tarafların vereceği yanıta çevrildi. Ateşkes görüşmelerinin aracı ülkelerinden Mısır'ın Dışişleri Bakanı Samih Şükri, ateşkes teklifi ve tarafların yanıtı hakkında açıklama yaptı. Şükri, ateşkes teklifinin kabul edilmesi hakkında Hamas, Biden tarafından sunulan öneriye karşı olumlu olduklarını söyledi, şimdi İsrail'i bekliyoruz diye konuştu. Şükri ayrıca Mısır'ın İsrail'in Gazze'nin güneyindeki Refah'ta sınır kapısının kontrolünü ele geçirmesini kabul etmediğini söyledi.